Türkiye'den Finlandiya'ya gelirken korona testi yaptırmaya gerek var mı? Yani bu devamlı soruluyor. Almanya üzerinden Finlandiya'ya gelecekler için korona testi yaptırmak gerekiyor. Çünkü Almanya 48 saat önce yapılmış korona testini istiyor. Bu PCR diyorlar. Finlandiya'ya gelirken ne karayoluyla ne de uçak yoluyla, uçakla Finlandiya'ya gelirken bu testi yaptırmanıza gerek yok. Yani devamlı soruyorlar, devamlı cevaplıyoruz. Yine de söylüyorum, bu testi yaptırmanıza gerek yok Finlandiya'ya gelirken. Yani ama şu bakımdan sizin için önemli olabilir. Şimdi uçağa binmeden önce böyle bir test yaptırdığı zaman sizde korona çıkarsa uçaktaki kişileri riske etmezsiniz. Yani eğer kendinizden şüpheleniyorsanız test yaptırın. Yani çünkü uçaktaki birçok kişiyi riske atarsınız ki böyle bir kişi Türkiye'den geçen 1 Ağustos Cumartesi günü gelip burada da trenle Finlandiya'nın Vaasa şehrine gitmiş. Sonradan işte ertesi gün 3'ünde korona testinin sonucunda bunda koronavirüsü olduğu tespit ediliyor. Ondan sonra ne oluyor? Bütün trende bindikleri, yanındakiler, uçaktakiler, Türkiye'de iç hattakiler hepsi ne oluyor? Burada risk altında oluyor. Ha, kendiniz baktınız öksürüyorsunuz, şüpheleniyorsunuz kendinize. Türkiye'de yapın. Hiç olmasa uçağa binmeyin yani. Ha, burada biz vatandaşlarda şu var. Ya ben de bir an önce Finlandiya'ya gideyim de işte çıkarsa çıksın. Bunu yapmayın. Bir insana koronavirüsü bulaştırmak çok büyük bir sorumluluk. Yani onun hayatına kast etmek. Allah göstermesin ölürse siz burada katil oluyorsunuz. Yani bile bile bunu yapmak çok kötü bir şey. Onun için korona testi yaptırmak Finlandiya için gereksiz ama şüpheli durumda yaptırınız. Arabayla gelirken de herhangi bir şekilde yine gerekmiyor. Sadece arabayla gelirken şimdi önceden belirttiğim gibi yanınızdaki eşyalara dikkat edin. Et, süt ürünleri, artık sebze, meyve böyle şeyleri yanınızda getirmemeye, 430 euronun üzerinde altın ve değerli eşya olmasın. Onlara KDV var. Bulgaristan'a girdiğiniz anda arabanızı dik dik aranıyor. 1 litre zeytinyağı yanınızda getirebilirsiniz. 3 kilogram da kişi başına bakliyat falan öyle şeyler, kuru yemiş düşünün. Fazla şey getirmeyin. 15-20 kilo zeytinyağı alan gelirse adam yakalanır. Bunlara da dikkat edin. Evet. Şimdilik bunlara böyle anlatmak zorunda kaldım. Çünkü arkadaşlarımız devamlı devamlı soruyorlar. Gerekmiyor. PCR testi Almanya'ya giderseniz gerekiyor. Almanya üzerinden gelirseniz, Türkiye üzerinden herhangi bir şey Finlandiya'ya gerekmiyor. Buradan da giderseniz Türkiye'de korona testi yapılmıyor. Karantina Türkiye'de yok. Finlandiya'da 14 günlük karantina var. Gelenler okula veya işe 14 gün boyunca gidemeyecekler. Bunu son anda sıkılaştırdılar bu önlemleri. Evet, Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.